Yıldırım elektriği kullanılabilir mi? Aslında bu teorik olarak mümkün. Fakat neden biz bu sistemleri kullanmıyoruz? Gelin anlatayım. İlk olarak yıldırım elektriğini doğrudan evlerimizde kullanmak mümkün bile değil. Çünkü yıldırım elektriği yüz milyon volta kadar çıkabilirken bizim evlerimizde Türkiye'de kullandığımız elektrik iki yüz yirmi ile iki yüz elli volt arasındadır. Ve bunun yanında e, evde kullanılabilir bir şekilde düşürmek için bayağı maliyetli ve zor sistemler kullanmamız gerekmektedir. Peki bu sistemler nasıl sistemler? İlk başta voltaj önleyici yani arrestör sistemleri sayesinde biz voltajın, e, yıldırım elektriğini güvenli bir hale getiriyoruz. Bunun ardından e, kademeli transistörler sayesinde biz voltajımızı evimizde kullanılabilir voltaja yakın bir hale getiriyoruz. Ardından süper kapasitörler sayesinde bu elektriği depoluyoruz. Fakat bu da pek fazla verimli olmayacaktır. Çünkü süper kapasitörler her ne kadar güçlü olsa da birkaç saniyeliğine bu elektriği depoluyorlar. Yani mümkün ama çok pahalı. Peki sen olsaydın hangi sistemi kullanırdın? Kanala abone olmayı unutma.